Verebilir misiniz? Bahara Doğru nedir?
Kısaca şöyle söyleyeyim. Daha öncesinde yaptığımız programlarda biten hayatlar olarak vefat eden yakınlarımızın yaşadığımız sıkıntıları ve yaşadıkları sıkıntıları anlatmaya çalıştık. Bu programımızda
Kıymetli dostlar, başta da dediğimiz gibi bizler biten hayatların şahitleriyiz. Sizler de bizlerin yaşadıkları bu acıların şahidi oldunuz. Dualarınızla maddi manevi bizlere destek oldunuz. Acımızı paylaştınız. Sizlerin dualarıyla biz ayakta kalabildik, diri kalabildik. Dualarınız birer sekine gibi kalplerimize indi. Öncelikle hepinizden Allah razı olsun diyoruz. Ailenizle yaşadığınız, yani kızınızla ve eşinizle onu kastediyorum. Ve hiç unutamadığınız anılarınız var mı? Yani böyle size hatırladığınız zaman tebessüm ettiren.
orada böyle şey yaptılar. Sonra bir baktım ki yüzük müzik var orada. Yazılar yazıyor, bir şeyler yazıyor. <laughs> Yüzük deyince aklıma geldi.
O hatıralar, iyi ki varlar o hatıralar. Bize aslında yani bu vefat eden yakınlarımızdan kalan en güzel miras onlarla beraber geçirdiğimiz güzel ve kaliteli zamanlar. Güzel.